Sağlığım için her şeyin kadın sağlığı ve tüp bebek köşesinde bu hafta gene sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bu hafta aslında çocuk sahibi olmak isteyen kadınları ve erkekleri çok çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Üreme sağlığı ve üreme sağlığının korunması. Kimler üreme sağlıklarını nasıl koruyabilirler? Özellikle de kanser tanısı almış kişilerde üreme sağlığı nasıl korunur? Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi Kadın Doğum Uzmanı Operatör Doktor Ozan Özolcay bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Sevgili izleyiciler, üreme sağlığı ve üreme sağlığının korunması ile ilgili merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Bize sadece telefonla değil, maille ve sosyal medya adreslerimizden de sorularınızı göndererek ulaşabilirsiniz. Bugün gerçekten sizinle çocuk sahibi olmak isteyen pek çok çifti yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Bu konu da çok fazla da belki de bilinmeyen bir konu, merak edilen bir konu. Öncelikle üreme sağlığı deyince bir kadında bir erkekte biz neyi anlamalıyız?
Ee, hakikaten çok önemli dediğiniz gibi. Üreme sağlığı şu, aslında sonuçta e, her bireyin e, zamanı geldiğinde evlenip çocuk sahibi e, olabilmesi için üreme potansiyelinin korunabilmesi gerekiyor. Normal şartlar altında eğer doğuştan gelen bir problem söz konusu değilse e, bir süre sonra yaşayacakları bir takım hastalıklar hem kadınlarda hem de erkeklerde üreme sağlıklarının ciddi anlamda tehlikeye girebilmesine sebep olabiliyor. Ve bu konuda da maalesef sadece hastalar bilinçsiz değil Esra Hanım, aynı zamanda sağlık çalışanları da bilinçsizler. Ee, şimdi mesela çocukluk çağında geçirilmiş olan tümörler, e, kanser hastalıkları, lösemiler e, ya da genç kızlık döneminde on beşli yirmili yaşlarda geçirilen bir takım e, yine tümörel hastalıklar ya da yirmi ila otuz yaş arasında e, erken dönemde de olsa geçirilmiş olan meme kanseri gibi durumlar, lenf bezi kanserleri sonuçta e, öncelikle insanın başına geldiği zaman tabii ki kendisini dehşete düşüren bir durum. E, hasta bu durumda hekime başvurduğu zaman öncelikle aklına hiç üremesiyle ilgili bir şey gelmiyor. Haklı olarak o durum kimin başına gelirse insan önce bir şekilde canını kurtarmak istiyor. Ama maalesef aynı şekilde sağlık çalışanları üzerinde de yapılan bilimsel çalışmalar var. Mesela sormuşlar özellikle Kuzey Amerika'daki hekimlere hani niçin bu konu ihmal edilmiş bu kadar zamandır diye. Ağırlıklı olarak onkologlar ve radyologlar, radyasyon onkologları ve medikal onkologlar demişler ki hani açıkçası bizim öncelikli hedefimiz hastamızın hayatını kurtarmak. Yani onun yaşamasını sağlamak.
E, ikincisi, ikinci e, grup da e, daha şunu söylemiş. Demişler ki ya hani biz bu problemi saptadığımız zaman hastayı kime yönlendireceğimizi, nereye yönlendireceğimizi de bilmiyoruz. Yani bu konuda bilinçsiziz demişler. Bu çalışma hatta iki bin onlu yıllarda yapılan çalışmalar. Ama daha sonra e, fertilitenin korunması, yani üremenin korunmasının bilinci artmaya başladıkça özellikle sağlık çalışanları da hastalarını daha çok e, bu merkezlere refere etmeye, yani tüp bebek merkezlerine refere etmeye, yani yollamaya başladılar. Tabii bir e, mesela düşünün diyelim ki yirmi beş yaşında hayatının baharında bir insana meme kanseri ya da lenf bezi kanseri tanısı konulduğu zaman şimdi hastayı direkt karşısına alıp ya hani bak senin işte yumurtaların da şöyle olacak, zarar görecek, ileride bak evlenirsin şeklinde bir şey anlatmayı bazen işte e, imtina ediyorlar. Hani acaba diyorlar ki bunu hastaya anlatmayalım. Öncelikle hasta şu anda ağır depresyonda, hani bir onu kurtaralım da sonra bakalım ne olacak diye. Ama sonra pek çok çalışma şunu gösteriyor ki maalesef eğer geç kalınırsa hasta bu tedavi esnasında alacağı bir takım e, birazdan size anlatacağım tedavi yöntemlerinden ötürü yumurtalıkları yirmi beş yaşındaki bir e, hanımefendinin yumurtası bir anda menopoza girmiş bir bayanın yumurtası şeklinde ve çok kısa bir sürede dönüşebiliyor. E, ve bunun geri dönüşü de yok maalesef. Hani hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Kemoterapi mi, radyoterapi mi daha olumsuz etkiliyor?
Şimdi birazdan hemen onlardan detaylıca bahsedeceğim.
Evet.
Hiç merak etmeyin.
Evet.
Şimdi e, burada hastaları tabii iki gruba ayırmamız gerekiyor. Çocukluk çağında olduğu zaman farklı, yetişkin çağda olduğu zaman e, tedavi yöntemleri ve yaklaşımlar biraz farklı oluyor bizim açımızdan. Şimdi genellikle e, Avrupa ülkelerinde ve Kuzey Amerika ülkelerinde e, kanser tanısı konulduktan sonra bir tüp bebek merkezine yönlendirilip konsültasyon edilme oranı şu anda yüzde altmışlarla seksen arasında. Yani kabaca kanser tedavi, kanser tanısı konulmuş her yüz hastanın neredeyse altmış ila seksen tanesi gidiyor. Bu oran şu anda ülkemizde çok düşük seviyede. Ama ben inanıyorum ki bilincimiz gittikçe artıyor, yönlendirimler daha fazla oluyor. Çünkü mesela sadece ben bu sene kendi bana başvuran hastalar arasından birkaç tane hasta sayabilirim. Ee, ki diğer hekim arkadaşlarıma da aynı şekilde başvuran hastalar oldu. Ee, ve başka tüp bebek merkezlerine de yine gelen hastalar var. Mesela hastalardan bir tanesi şu anda otuz iki yaşında, hasta yirmi dört yaşındayken maalesef meme kanserine yakalanmış. E, yapılan düzgün tedavilerden, çünkü şu anda tedaviler de o kadar e, ileri seviyede ki Esra Hanım, hastalar bir süre sonra iyileşiyorlar erken tanı aldığı zaman. Tabii insan iyileştiği zaman e, artık normal hayatıma döndüm diyor. E, tabii sonra da sosyal hayatını yaşamak adına işte biriyle tanışıyor, evleniyor. Tabii ki evlat sahibi olmak istiyor ama sizin kapınızı çaldığı zaman işte mesela diyor ki ben böyle bir tedavi oldum. Tedavimden birkaç ay sonra da adetten kesildim diyor. Hasta zannediyor ki tedavi bittiği zaman yani tekrar adet olacak ve işlemler normal haline gelecek ama maalesef bu olmuyor artık. O yüzden bu durum çok sıkıntılı. Şimdi eğer çocukluk çağında yakalanılırsa e, tabii çocuklarda çok fazla bir şey yapılamadığı için çocuğun e, ya yumurtalığını direkt olarak e, laparoskopi dediğimiz yöntemle çıkartarak Dondurup saklıyoruz. Ya da yumurtalığın üzerinden ince şeritler şeklinde parçalar çıkartarak yine onları e, özel bir ortamda eksi yüz doksan altı derecede dondurup saklıyoruz. E, Bu şekilde daha sonra hastalığından kurtulup yetişkin yaşa gelip e, yumurtalığı tekrar olduğu bölge ya da kol altına e, implante edilen e, genç kızlar evlendikten sonra çocuk sahibi olabilmişler. Bu biraz e, ülkemizde henüz gelişmekte olan bir aşama. Hatta bütün dünyada da çoğu yerde biraz deneysel aşamada bir tedavi gibi ama mesela Japonya'da doğan bir sürü bebek var e, bu şekilde. Dolayısıyla bu bir yöntem çünkü eğer çocuk yaştaysanız yapılacak başka bir yöntem yok. Ama yaşı büyükse yakalanmış olan kişinin, mesela diyelim ki yirmi üç yaşında bir bayandan bahsediyorum. O zaman tabii ki yumurtalıkları dondurabiliyoruz. E, çünkü hastaya tanı konulduktan sonra tedavi olup radyoterapi ya da kemoterapi alacağı süreye kadar geçen zaman içerisinde hasta bir tüp bebek merkezine başvurursa hastanın yumurtalarını toplayabiliyoruz. Topladığımız yumurtaları saklıyoruz. Çünkü hasta maalesef eğer radyoterapi alacaksa, az önce sorduğunuz soruya şimdi cevap veriyorum.
Evet.
En yüksek toksik ajan radyoterapidir. Yani e, hasta eğer yumurtalıklarına bir radyoterapi alacaksa maalesef inanılmaz ağır bir hasar görüyor ve dönüş olmuyor geri. Sonra da tabii kemoterapi ajanları, bu ajanlar bir sürüdür. Bir sürü ilaç kullanılıyor tedavide. Bazıları ciddi anlamda toksiktir. Yine yumurtayı hiçbir şekilde artık çalışmayacak hale getirebiliyorlar. Dolayısıyla da e, bu hastalar e, kanser uzmanları tarafından tüp bebek merkezlerine eğer yönlendirilirlerse hasta yumurtalıklarını dondurarak bu tedaviden e, ciddi anlamda nasiplenmiş olacak. Çünkü aksi takdirde çok ciddi sıkıntı yaşayacak. Evli olanlarda ise ülkemizde çünkü mevzuat şöyledir. Eğer e, bayan evli değilse maalesef e, sadece yumurtalığını dondurabiliyoruz. Ama eğer evli ise e, eşinin spermini alıyoruz, kendisinin de yumurtasını alıyoruz. Sperm ve yumurtayı birleştirdiğimizde biliyorsunuz sonuçta bir bebek oluyor, embriyo oluyor. Embriyo yani bebeği saklamak tek başına yumurtayı ya da tek başına spermi saklamaktan çok daha e, çünkü bunları çözdüğümüz zaman tek başına hücredense embriyo daha dayanıklıdır. Kayıplar çok daha az oluyor. E, bir de teknik de çok fazla gelişiyor şu anda. Mesela biz eskiden yavaş dondurma tekniğini tercih ederdik. Yavaş dondurma tekniğinde şöyle kayıplarımız olurdu. Diyelim ki mesela hastanın on tane yumurtasını eğer donduracaksak çözdüğümüz zaman yumurtaların sadece elimizde beş tanesi kalıyordu. Oysa şimdi teknik çok gelişti. Hızlı dondurma tekniği var. Hızlı dondurma tekniğinde hastanın on yumurtasının dokuz tanesini canlı bir şekilde elde edebiliyoruz. Tabii şey için küçük bir parantez açalım orada. Bununla ilgili mesela bilimsel çalışmalar da yapılmış. Eğer çiftin e, şimdi kadın kanser olduktan sonra maalesef ağır depresyon yaşıyorlar. Sonra bir grup maalesef sonra boşanıyor da. Biz bu grubu özellikle şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki eğer hani bütün embriyolarınızı donduracaksanız, yarın bir gün eşinizden ayrılırsanız bu embriyolarınızı kullanamazsınız. Çünkü eşler ayrıldığı zaman Türkiye'deki yasalara göre kadın istese dahi bebeklerini kullanamıyor. Dolayısıyla istiyorsanız bir kısmını bebek olarak donduralım, yani embriyo şeklinde, bir kısmını da yumurta olarak donduralım, saklayalım. Çünkü burada da tüp bebek merkezinin bu konuda özellikle hastaya bu tavsiyede bulunması gerekiyor. Çünkü hayat bu efendim, ne olacağı hiç belli olmaz.
Çok doğru söylüyorsunuz tabii.
Sonuçta hastamızın da menfaatini düşünmemiz lazım.
Tabii hastayı e, hekimlerin de en doğru şekilde her türlü olasılığa karşı bilgilendirmesi. Şimdi son beş dakika içindeyiz. Tabii şimdiye kadar hep kadınlardaki kanserleri ve yumurtanın dondurulmasını e, anlattınız.
Hı hı.
Bir de tabii erkekte e, olan bir kanser durumu var.
Tabii. Hı hı.
Böyle bir durumda tabii ki sperm dondurma da mümkün değil mi?
Aynen. Şimdi erkek e, bu konuda da kadına göre şanslı Esra Hanım.
Hı hı.
E, çünkü e, tabii en çok burada korkulan şey erkeklerdeki testis kanseridir. E, yani yumurtalık kanseri olduğu zaman maalesef organ çıkartılacaktır. Tabii erkek spermi o an bile verebiliyor. Yani hiç geciktirmeye bile gerek kalmadan. Ama siz kadının yumurtasını hemen o an alamıyorsunuz. Yani dolayısıyla da erkek o anlamda şanslı. Ya da diyelim ki erkekte de yine lenf bezi kanseri ya da kan kanseri gibi kanser türleri olacaksa, sistemik bir tedavi alacaksa, özellikle kemoterapi ya da radyoterapi gibi tedaviler alacaksa, bunlar da mutlaka ve mutlaka bir şekilde erkeğin hem sperm yapısını bozacak hem de sonuçta belki de üretimini sıfırlayacaktır. Dolayısıyla da burada erkeğe de üroloji uzmanı mutlaka ve mutlaka diyor ki hani siz böyle bir işlem geçireceksiniz. Bu işlemin sonucunda spermlerinizin ya da yumurtalarınızın tekrar e, üretilme şansı hiç olmayabilir. O yüzden lütfen sperminizi ya da yumurtanızı daha önceden verin. Bunu saklayalım. E, elimizde e, kalmış olsun. E, orada da yine aynı yöntem e, geçerli. Yine hızlı dondurma yöntemiyle dondurulduğu zaman sonuçta e, çok fazla sayıda da hücre olduğu için erkek çok daha fazla şanslı. Ama kadın biraz daha dezavantajlıdır bu konuda. Çünkü yumurta sayısı çoğu insanda genç olsa bile on beş ile yirmi arası oluyor. E, bütün yumurtaları sonuçta çözdüğümüz zaman normal tüp bebek yaptığımızda da yumurtaların içerisine sperm koyduğumuzda bunların hepsi bir anda maalesef embriyoya dönüşmüyor. Dolayısıyla da e, aslında e, kadında mümkünse, zaman kalabiliyorsa sadece bir defa değil yumurtasını dondurmak. Eğer hani mümkünse bir ikinci defa e, zaman kalabiliyorsa tabii dondurmak lazım. Çünkü kemoterapi aldığı zaman bir hasta e, hemen ikinci aydan sonra, yani ilaca başladıktan, kemoterapi tedavisine başladıktan hemen sonraki ikinci aydan itibaren yumurtalık rezervi azalmaya başlıyor. İkinci yılın sonunda ise yumurtalık neredeyse tamamen çalışmasını durduruyor. Düşünün ki eğer on sekiz yaşında bir kız çocuğu buna yakalandıysa yirmi yaşında bir anda neredeyse elli yaşındaki bir hastanın yumurtalık yapısına gelecek.
Evet.
O yüzden e, kızlar konusunda, bayanlar konusunda biraz daha önem arz ediyor maalesef konu.
Son iki buçuk dakika içinde sohbetimizin bir şey merak ettim. Biraz önce siz de vurgu yaptınız. Bir kişiye kanser tanısı konduğunda, hele biraz da gecikilmiş bir kanserse ya da tedavinin başarılı olması için kanser uzmanları hemen radyoterapi, hemen kemoterapi önerebiliyorlar.
Hı hı.
Zaman çok dar olabiliyor.
Hı hı.
Böyle bir durumda E, ne kadarlık bir zamanda size başvuran birine, yani bir hekime başvuran, bir tüp bebek merkezine başvuran birine yumurta ya da sperm dondurma yapılabilir? Bunun süreci nedir?
Çok güzel söylediniz. Şimdi aslında normal standart bir tedavide hastanın adetini bekliyoruz. Ama böyle bir tedavide hastanı düşünün ki üç gün önce adeti yeni bitmişse bir sonraki adeti için yirmi beş gün hasta bekleyecek. Sonra bir tedavi için de bir süre bekleyecek.
Ya.
Hastada ciddi bir zaman kaybı olabilir. Bu hastada özel tedavi yöntemleri uyguluyoruz. Hastayı e, herhangi bir adetin herhangi bir dönemindeyken tedaviye alabiliyoruz. Elimizde bir takım artık yeni ilaçlarımız var. Dolayısıyla da hasta diyelim ki
Hastaya adet önce gördürüyorsunuz, öyle mi? Yanlış mı anlıyorum?
adet gördürmeden de yapabiliyoruz.
Evet.
Yani mesela diyelim ki normal standart bir tedavide hasta adet kanamasının ikinci ya da üçüncü günü tüp bebek merkezine gelip tedaviye başlarken bu hasta diyelim ki adetin üzerinden bir hafta ya da on gün geçmiş. Ee, hani biz hastayı hemen tedaviye alabiliyor muyuz? Evet, elimizde öyle ilaçlar var ki Esra Hanım, onları alıyoruz.
Evet.
Bu hasta ortalama on beş gün içerisinde yumurtalıkları tamamen hazırlanmış, toplanabilecek hale geliyor.
Bir on beş gün gerekiyor ama, değil mi?
Ee, evet.
Evet, aynen öyle.
Tabii on beş gün gerekecek. Ama erkekte az önce konuştuğumuz gibi çok büyük bir sıkıntı yok. Çünkü erkek spermi hemen sperm odasına gidip birkaç dakika içerisinde verebilir. Erkekler o anlamda biraz daha şanslılar.
Anestezi nasıl? Yumurta ve sperm dondurmada, e, yumurta toplamada?
Ee, spermde ona gerek yok ama dediğiniz gibi yumurta toplama yine klasik normal tüp bebekte yaptığımız gibi bir yöntemle olduğu için hasta hafif bir e, anestezi alıyor.
Yok, evet.
Yumurtalıkların içerisinde ince bir iğne aracılığıyla giriliyor. Yumurtalar toplanıyor. Normalinden hiçbir şekilde farklı değil. İşlem ortalama olarak on beş yirmi dakika kadar sürüyor. Ondan sonra da e, yarım saat kadar, bir saat kadar dinlenip hastalarımızı evine yolluyoruz.
Ozan Bey, çok önemli bir şey geldi. Sorumuzu, süremizi aşmak üzereyiz ama. Şimdi bazı kanserler var ki genetik özellikleri olduğu biliniyor. Meme kanseri olsun, kalın bağırsak kanserleri olsun. Şimdi böyle kanserlerde e, o geni ayrıştırmak mümkün mü?
E, teknik,
Preimplantasyon genetik tanıyla.
evet.
Yani böyle de soru geliyordur size herhalde.
Evet, tabii ki. Eğer ailede böyle bir durum söz konusuysa, annede, e, onun kızında, e, tabii ki bunu taşıyan dediğiniz gibi genler var. Bu genleri ayırmak mümkündür. Aynen öyle. Yani daha sonra böyle bir hastalığa yakalanma şansını azaltmak adına. Dolayısıyla da bu yapılabiliyor, evet.
Ben artık sizle ilgili bölümü kapatacağım. Ancak son olarak neler söylemek istersiniz? Özellikle yurt dışında yaşayan Türkler de Türkiye'de embriyo, sperm ya da yumurta dondurabilir mi?
E, tabii ki dondurabilirler. Yani sonuçta e, eğer çiftler evli ise tabii ki mutlaka eşiyle birlikte gelmek zorunda. Ama evli değillerse de sonuçta kendileri bireysel başvuru yaparak e, geliyorlar. E, dolayısıyla da bunun için mevzuatta herhangi bir şey söz konusu değil. Çünkü devlet zaten kanserli hastalar için e, yeni bir mevzuat çıkardı. Birkaç beş ya da altı yıldır zaten mevzuat e, şu anda yürürlükte. Dolayısıyla hasta bunu belgelediği zaman hücresini dondurabiliyoruz. Normalde sağlıklı bir hasta yirmi beş yaşında geldiğinde ben yumurtalarımı dondurmak istiyorum derse bu olmuyor. Ama kanserli hastalarda istisnai bir durum söz konusu olduğu için devlet bu hastaları muaf tutmuş. Bu hastalara zaten yapılıyor bu işlem.
Olmuyor dediğinizde kişi kendi parasını vererek oluyor.
yirmi beş yaşında bir insan bekar, yumurtasını dondurmak istiyor.
Olmuyor.
Bu donduramıyor mu yasal olarak?
Evet, onun, onun, onun için yasal olarak şöyle bir durum söz konusu. Ya ailesel bir erken menopozun olabilmesi lazım.
Evet. Hı hı.
Onun için A M H dediğimiz bir kan testi var, onu istiyoruz. Bu tür durumlarda oluyor ama onun dışında diyelim ki mesela yirmi üç yaşındasınız, A M H'nız iki buçuk, yani sizde yumurtlama problemi yok, hiçbir sıkıntı yok, ben yumurtalarımı dondurmak istiyorum diyorsanız şu an için buna izin verilmiyor mevzuat gereği.
Anladım. Bu verdiğiniz en son bilgiler de çok faydalı oldu. Ben çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeye katıldınız.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, üreme sağlığının konu, korunması konusunda kadınlara ve erkeklere çok değerli, önemli, güncel mesajlar verdiniz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Bugün de bir sağlığım için her şeyin sonuna geldik. Bu hafta ele aldığımız tüm sağlık konuları ile ilgili videoları Sağlığım İçin Her Şey YouTube kanalından izleyebilirsiniz. YouTube kanalımızda sağlığınızı ilgilendiren kadın, erkek, çocuk, aile sağlığı ile ilgili e, pek çok konuya erişebilirsiniz. Önümüzdeki hafta gene aynı saatlerde A T V Avrupa ekranlarında sizlerle yeniden buluşuncaya dek kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.